Merhaba arkadaşlar, sizlerle Minecraft oynuyoruz. Başlayalım artık.
Merhabalar, kaldığımız yerden survival'ımıza devam ediyoruz. Artık.
Gelişiyoruz yavaş yavaş.
Aynen.
Bölümden bölüme.
Şu ev bitti mi zaten?
Durumumuz iyileşiyor. Hadi bakalım biraz odun toplayalım.
Aynen.
Ne oyalanıyoruz? Domuz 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 domuz.
Ben şu pirzoları da koyalım şöyle ya. Hiç lazım değil şu an. Zaten mod peaceful'da.
Pirzola, ağzım sulandı lan. Pirzola derken.
Ee, şimdi neredeydi? Heh. Buldum sonunda.
Kömür. Kömürün herkese ihtiyacı var. Ee, hacklerin dışında. Hackler karanlıktan görü karanlığı görebiliyor.
Aynen.
Madenleri bile bulabilir.
Aynen.
Kill aura hack, hackler var. Bir vuruşta öldürebiliyor belki de. Ama bizim bir server vardı. But Battle P V P. Vallahi Top Kills'te arkadaştık, tamam mı? Hackleri öldürüyorduk resmen.
Aynen.
Mustafa da bizim timdeydi.
Fethediyorduk böyle
Evet.
insanları.
Do İnsanların doğduğuna pişman ediyorduk resmen.
Ben hemen furnace yapmaya başlayayım artık.
Ama T P hilesi varmış. Onun yüzünden ban yedim. Bu arada güneş doğuyor. İyi tarafı.
Aynen.
Bu arada hemen odun toplayalım ya. Ne diyorum ben sana?
Ben toplayacağım da madene inmek lazım önce.
Onu bir bölüm sonra yaparsınız. Yaparız artık.
Yok be.
Oğlum bazıları geç madene çıkıyor.
Şimdi ne lazım da bize, dur.
Oyun portalı gördü, gördün mü? Bölüm dörtte beşte çıktılar madenler o. Madeni onlar, biliyor musun?
Bizim de şu an bölüm dört.
Ha, doğru. Her, her neyse hemen çıkalım. Bölüm beşte evimizi tamamlarız artık. Bir şey patlamazsa. E tabii ki patlamaz.
Aynen.
Tek oyunculuyuz. Hem Creeper orada kendiliğinden patlayacağı ihtimali yok. Niye odun toplamalıyız biliyor musun?
Aynen.
Ya kılıcımız biterse, ya kazmamız biterse. O zaman
Hem meşale de lazım yani.
meşaleye pek gerek yok. He, hemen S'e basacaksın, video ayarları. Oradan da karanlığı ayarlayacaksın işte.
Karanlığa mı, aydınlığa mı?
Aydan, aydınlığa.
Sen karanlığa dedin.
Karanlığı.
He, karanlığa ayarlayacağım. Tamam.
O otuz iki oldu, süper.
Bu yeterli ve artık
Madene çıkma zamanı.
aynen. Vakit gelmişti zaten. Hadi bismillah.
Bir sürü çubuğumuz var.
Hadi bismillah, çıkmaya başlayalım artık.
Kazmanın bitme e,
Evet.
mahsur kalma ihtimalimiz yok. Ama maden, yine de madenden fazla uzaklaşmayalım.
Ay ne buldum, kömür.
Ne bitmez şeyler. <laughs> Her neyse. Biz sözümüzü tutarız dedik.
Şuralarda maden vardı ya. Hatırladın mı?
Hı hı. Bu arada biz sözümüzü tutarız dedik. Sözümüzü de tuttuk de tuttuk işte. Deva, devamı gelecek dedik. Geldi. Belki bölüm beşte madene çıkarız çünkü zamanımız azalıyor.
Evet. Hı. Maden. Aa.
Domuz hala burada duruyor.
Evet.
Büyük şans. Oğlum üç günden beri o blok, blokta durulur mu lan? Domuz üç günden beri o blokta duruyor mu?
Ee, normalde ge- gebermesi lazımdı onun ama niçin gebermedi acaba? E, büyük şans.
Domuzların kullanıcısı yok galiba, açlıkları yok.
Yani.
Yemekleri kendi kendisi kendi kendilerini duyuruyorlar galiba.
Aa, maden bulduk sonunda. Hadi, hadi bismillah, madenimizi bulduk, artık başlıyoruz. Hoş geldik madenimize.
Hadi bismillah.
Bu sulardan herkes nefret eder. Orayı kessen oradan gelirler. Gördün mü? Yani kısaca işimizi zorlaştırıyoruz.
Allah'ım. Şuradan bir tane daha şöyle koyduk mu? Aa, hala kesilmedi.
İşini daha kaynağından kesmeliyiz illaki.
Kaynağına daha var.
Vallahi inişi kolay, çıkışı zor.
Fazla da yokmuş herhalde.
Vallahi bunu bilmece olarak sor sormalıydık. Minecraft sınavı olmalı.
Hayda. Boşu boşuna çıktık işte madeni.
Sırf harcama.
Aynen. Boş boş zamanımızı, zamanımızı harcadık. Ya neyse.
Her neyse bir dahaki bölümde e, madeni çıkarız. Bir dahaki bölümde de evi tamam tamamlarız. E, olur böyle hatalar yani. Minecraft'ta her madenin bir sonu var.
Aynen.
Bazı madenlerin de yok.
Allah Allah.
Her yer kömür. E,
Yani.
yani Minecraft. Kazıyorsun, çalışıyorsun yani. Oha, bir sürü kömür. Sence kaç görüntülenme olur?
Ya bilmiyorum ki yani.
Herkes doğduğunda Minecraft prosu değil.
Yani. Beğenirseler beğenirler, beğenmezseler de beğenmezler. Allah Allah. Zorlamaya gerek yok ki.
Evet. Ama Burak oyunda valla şampiyon ama daha e, daha güzelleri var mesela. Bazıların bir milyon abonesi var. Bazı bazılarında on milyon olabilir.
Yani. Aa, demir buldum. Vallahi billahi demir buldum.
Vay. Burası maden olabilir mi? <laughs> Wow. Acıttı değil mi?
Ha, bur Aa, burada da buldum demir.
Hmm. E güzel işte. Bir tek karanlık derdimiz var.
Aynen.
Rahat, rahat, rahatız vallahi. Oh.
Bu bölümün de sonuna geldik artık.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.